Teşekkür ederim. Böyle bir etkinliğe davet edilmekten dolayı çok mutluyum. Mezun olduğum üniversitede ilk konuşmamı yapacağım böylece. Ayrıca konuşma Kant'la ilgili olacak. Kant'ın estetik anlayışıyla ilgili ve yargısı üzerinden. Kant'ın Saf Aklın Eleştirisini ilk defa Uğur Hocam'la beraber okumuştum. Ben o zaman lisans öğrencisiydim. Şimdi Oturum Başkanım ve hocam olarak yanında. Bu da benim için çok anlamlı. Çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliği düzenleyen komiteye, hocalarımıza ve araştırma görevlilerimize teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalar çağdaş zamanla ilgili oldu. Kadir hocamız Martin Heidegger'i bize hatırlattı, çok önemli. Sanat yapıtının hakikati taşıyan ya da hakikati açan bir değeri olduğunu düşündürdü. Thomas Bernhard'la ilgili de hocamız Kant'ın bir sözünü bize hatırlattı. Kant'tan geri dünya havalandırılmadı. Şimdi geriye doğru gideceğiz. Bunları Thomas Bernhard'ı ve Martin Heidegger'i Kant'ın düşüncelerinin derinleşmesi olarak eğer görme denemesi yaparsak o zaman bu bir tesadüf olmayacak. Yani bir plan içinde düşünmüş olabiliriz bunları. Çünkü bu iki düşünür de modernizmin bir parçası olarak düşünülür. Modernizm de modern felsefenin derinleşmesi olarak ele alınabilir. Böyle görürsek bir çerçeveye oturtabiliriz. Şimdi günlük hayatta en sık kullandığımız kavramlardan birkaç arasında güzel ve iyi sözcükleri yer tutar. Bu sözcükler birbirinin yerine de çok sık kullanılırlar. Günlük dilde çoğu zaman onların farkına varmaksızın ya da kasten yorum, benzetme, sembolize etme ve benzeri yollarla birbirinin yerine koyarak kullandığımız için bu sözcüklerin birbiriyle ilişkisinin bunun üzerinde düşünmeye zaman ayırmaya değmeyecek ölçüde açık olduğunu sanırız. Günlük yaşamımızdaki pratik ve zihinsel faaliyetlerimizin büyük kısmında haz ve hazsızlık duyumu, hoşnutluk ve hoşnutsuzluk duygusu gibi estetikle ilgili deneyimler, sanki onlar bilmenin konusuymuş ve üstelik onlar hakkında çoktandır sağlam bir bilgiye varılmış olduğu sanısıyla artık özel bir dikkat çekmez hale gelerek sorgu konusu olmaktan giderek daha çok uzaklaştırılırlar. Aynı zamanda aklın otonom hale getirilmesi için boş inanç ve ön yargılardan arınma çabası demek olan aydınlanma tasarısına anlama yetisinin ve istencin önceki eleştirilerdeki eğitimden sonra şimdi sıra yargı yetisinin eleştirisinde duygunun eğitimine ve bununla ilişkili olarak sanatın konumunu ve rolünü belirlemeye gelir. Bunu anlaşılır kılabilmek için önce Kant'a göre sanatın ayırt edici özelliklerini ortaya koymak yararlı olabilir.
Kant sanatın ve beğeni yargısının otonom bir değer kazanmasında ve aydınlanmanın da böylece bunun da eleştirisinin yapılarak aydınlanma projesinin de üçüncü eleştiride tamamlanması, yani eleştiri felsefesinin, yargı yetisinin eleştirisinde tamamlanması mümkün olacak. Bu açıdan sanatın özelliklerinin diğer faaliyet alanlarından ayırt edilmesi gerekir ve bunu modern felsefenin içinde en belirgin yapan düşünür Kant olduğunu görüyorum. Yaptığım okumalarda bunu görüyorum. Tabii Edmund Burke onun çağdaşı sayılır. Biraz daha yaşlı olmasına rağmen o beğeni yargısını daha çok psikolojik bir tutumla ele aldı. Ama Kant daha düşünsel bir boyutla ele alacak. Şimdi sanatı nasıl ayırt etmiş? Onun özelliklerine bakalım. Kant sanatın tanımını onun ortaya çıkışına neden olan eylem tarzına ilişkin olarak yapar. Onu ortaya çıkaran yapıp etme ve bu edimin sonucu olan ürün bakımından sanat doğadan ayrılır. Sanattaki meydana getirici devinim bir yapı ortaya çıkaran yapıp etmedir. Doğadaki meydana getirici devinim ise genel olarak ürünü yalnızca etki olan bir edimdir. Örneğin bal arısının deviniminin bir sanat ürününün ise sanat yapıtı olduğunu söylemek bir analoji, andırım kurmaktır. Sanatı belirleyen başka bir özellik, onun bir şeyi yapma bilgisi ya da bilinen bir şeyi sergileme yeteneği olmamasıdır. Bu nedenle Kant en sıradan bir insanın bile, örneğin hokkabazın yaptıklarına değil de ip cambazının yaptıklarına sanat dediğini hatırlatır. Kant'a göre sanat zanaatten kesin sınırlarla ayrı olmasıyla da belirlenebilir. Sanat sanki bir oyun gibi kendi için hoş olan bir uğraştır. Başka bir deyişle özgürdür. Zanaat ise kendi için zahmetli ve hoşnutsuzluk uyandıran bir faaliyettir. Ücrete tabidir ve yalnızca fayda sağlayan bu sonucundan dolayı çekici olabilir. Kant sanatın belirleyici kavramı olan güzel hakkında bir bilim değil eleştirinin mümkün olabileceğini savunur. Eleştiri bir araştırma alanına bilim yapmaya çalışmak değildir. Güzellik alanının bir bilim olmaması bu alanın dikkate alınmamasını da önler. Güzel bilim ifadesi bir sözcük karıştırması sonucudur. Örneğin sanat tarihi alanında olduğu gibi sanatlar hakkında bilgi olur ancak güzel bilim sözcüğü yanlıştır. Bu nedenlerle Kant sanatın ayırt edici bu özelliklere uygun olarak 7 özgür sanat arasına bilim ve ayrıca zanaat sayılabilecek uğraşların dahil edilmemesi gerektiği konusunda bizi uyarır. Estetik ve etik arasındaki bağın kurulmasında Kant'ın insanı kişi olarak belirlemesi, beğeninin de sorumluluk alanı ve hesap sorulabilir ve hesabı verilebilir bir konu olarak görülebilmesine hazırlayıcı bir girişimdir. Pratik felsefe alanında kişi kavramının kullanımı zorunluydu.
Hayvansallık ve insanlıktan sonra gelen kişilik, insanın sabit karakteri ve azgısındaki öğelerin üçüncüsü ve en yükseğidir. Bu öğe rasyonel ve aynı zamanda sorumlu, hesap sorulabilir bir var olan olabilmenin imkanıdır. İnsanın kendi içinde istencin yeterli bir dürtüsü olarak moral yasaya saygı duyması, onun kendisini sorumlu ve rasyonel bir var olan olarak belirlemesiyle mümkündür. Kant'ın pratik felsefesinin formalistik olduğu yönünde ikna edici birçok açıklama vardır. Estetik açıdan yaklaşıldığında Kant'ın iyiyi seçerken mutluluktan vazgeçiyor olduğunu söyleyemeyiz. Ancak mutluluğu da ahlakı kör ederek ya da ne pahasına olursa olsun kabul ediyor değildir. Yargı yetisinin eleştirisinde mutluluk, insanların kendi edimsel var olma durumlarını kendisine göre yetkinleştirmeye çalıştıkları ide olarak tanımlanır. Mutluluk ulaşılmış bir durum olarak değil, fakat mutlu olmaya değerlilik ya da yaraşırlık olarak aklın ilgisinin üç sorusuna, yani neyi bilebilirim, ne yapmalıyım, ne umabilirim sorularına verilen cevaplar içinde şekillenir. En yüksek iyi hem mutlu olmaya yaraşırlığa ya da ahlaka ve hem de edimsel mutluluğa dayanır. Biri olmaksızın diğeri taraflı ve eksiktir. Kant, iyi ve güzel arasındaki ilişkinin bir olanağını sembolleştirme yoluyla duygusallaştırarak sergilemede keşfeder. Estetik alanda söz konusu olanların etik alanda söz konusu olanlarla ilgisinin kurulması, Kant'ın zaman zaman analoji, andırım ve ayrıca yorumlama ile yeni bir sergileme türü olan sembolleştirerek duygusallaştıran sergileme yoluyla yapılır. Yalnızca bu şekilde gülün beyaz rengi ona bakanı saflık, temizlik, masumiyet ve yardımseverlik gibi idelere ayarlayabilir. Duygusallaştırma ya şematiktir ya da semboliktir. Şemalaştırma yoluyla duygusallaştırarak sergilemede, anlama yetisinin ayrımsadığı bir kavrama karşılık düşen sezgi a priori verilir. Sembolleştirme yoluyla duygusallaştırarak sergilemede, yalnızca aklın düşünebildiği ve hiçbir duysal sezginin onun için uygun olmadığı bir kavrama öyle bir sezgi sağlanır ki, onunla yargı yetisinin şematizmde izlediğine andırımlı, eşleyişle sezginin kendisine değil, yalnızca bu yordamın kuralına, dolayısıyla içeriye değil yalnızca refleksiyon formuna andırımlı bir yordamı anlaşılır. Şematik ve sembolik tasarımlama birbirine karşıt sergileme türleri değildir. İkisi de sezgisel tasarımlamanın bir türüdür. A priori kavramlara sağlanan tüm sezgiler ya kavramın doğrudan sergilenişini kapsayan şemalar ya da kavramın andırım yoluyla dolaylı sergilenişini kapsayan sembollerdir. Kant felsefe tarihinde tematik konu oluşturan, örneğin zemin, bağımlı olma, bir şeyi takip etme, töz ve benzeri birçok kavramın andırıma dayanan sembolik sergilemelerle dolu olduğunu düşünür. Hatta bu kavramlardan en belirgini olan Tanrı'ya ilişkin tüm bilgimiz semboliktir.
Sembolleştirerek duygusallaştıran bir sergileyici yaklaşım, Kant'a göre Tanrı'yı, nesnel olgusallıklarını yalnızca bu dünyanın varlıklarında kanıtlayan anlama yetisi, istenç ve benzeri özellikleriyle şematik olarak gören biri antropomorfizme düşer. Tıpkı sezgisel her şeyden vazgeçen birinin bütününde hiçbir şey bilmeyen, giderek pratik bakış açısından bile bilmeyen deizme düşmesi gibi. Görüldüğü gibi sembolizasyon, doğayı daha yüksek bir anlam taşıyor olarak tanıtır ve yalnızca duyu izlenimleri yoluyla haz alabilirliğin üzerine bir yükselmenin ya da estetik ve etik arasındaki ilişkinin imkanını sunar ki bu hiçbir çıkar olmaksızın saf hoşlanmayı sağlar. Kant estetik olanı ile etik olanı ilişkilendirerek Kepos yani bahçe adlı okulunun girişine burada en yüce, en yüksek iyi olan haz vardır sözlerini yazdıran Epikuros'un ileri sürdüğü gibi tüm haz ve acının ister imgelemden, isterse anlama yetisinin tasarımlamalarından kaynaklansın, somut olarak her zaman bedensel olduklarını kabul eder. Çünkü bedensel organizmadan kaynaklanan duygu olmaksızın yaşam yalnızca kendi varoluşunun bilinci olacaktır. Ancak bedene dayandıklarında iyi olma ya da kötü olma, yaşam güçlerinin ilerletilmesi ya da engellenmesinden kaynaklanan duygular olacaktır. Zihinsel sezgilerin bütünü olan gemüt, zihinsel yetilerin tamamı gemüt. Bunu dimağ olarak da belki çevirebiliriz. Gemüt diyorum ben. Yalnızca kendi için bütün yaşamdır. Yaşam ilkesinin kendisi ve engellemeler ya da ilerletmeler onun dışında ve gene de insanın kendisinde ve dolayısıyla beden ile birliğinde aranmalıdır. Bu nedenle Kant'a göre yaşamın bütününün kendisi için mümkün olduğu zihin, yaşamın dayandığı ve bir koşul olarak başka bir zemini olmadığı bedeni dikkate almalıdır. Nesnelerindeki bir çıkara bağlı olmak bakımından hoş ve iyi arasında bir anlaşma söz konusudur. Kant'a göre hoşlanma ne tür olursa olsun bir çıkar söz konusudur. Örneğin yaşamın sürdürülmesi, istencin kendi üzerinde hakimiyet kurduğu bir bedenin haz duyumuna hassasiyeti ve onun ihtiyacını doyurabilmesini gerektirir. Bu bakımdan Kant beynin konusu olan haz-hazsızlık duygusu ile etiğin temel kavramı olan iyi arasında bir bağlantı keşfeder. Duyguya ilişkin olarak hoşnutluk veriyor olma bakımından Kant üç çeşit iyi belirliyordu. İyi olan, bir şey için iyi olan ve kendinde iyi olan. İyi, aklın aracılığıyla yalnızca kavram yoluyla hoşnutluk uyandıran şey, yalnızca araç olarak hoşa giden şey ise bir şey için iyi, kendinde iyi olan ise yalnızca onun kendisinden hoşnutluk duyulan şeydir. Kant her türlü haz ve hazsızlık ile aklın ilgisi olan koşulsuz bir iyi arasında bir birlik imkanı bulunabileceğini düşünür. Bir şey istemek ile onun varoluşundan hoşlanmanın özdeş olduğunu düşünen Kant, mutlak olarak ve her bakımdan iyi olan şeyin ahlaksal iyi olduğunu ve böylece en yüksek çıkarı taşıdığını kabul eder.
Bir şeyi iyi bulabilmek için her zaman nesnenin ne tür bir şey olması gerektiğini bilmeli, eşleyişle onun bir kavramını taşımalıyımdır. Nesnede algılanan erekselliğin şimdiden bir biçimi söz konusudur ve bu ise güzelliktir. Bir nesnede hoşnutluğa neden olan bir güzellik bulabilmem için onun hakkında bir kavrama sahip olmama gerek yoktur. Hangi kavrama bağlı olduklarını bilmediğim birçok şey buna rağmen hoşnutluk verici bulunur. Güzelden hoşlanma bütünüyle duyuma dayanan hoşnutluk verici olan şeyden farklıdır. Çünkü güzelden duyulan hoşnutluk bir kavrama götüren refleksiyona bağlıdır. Ancak hoş ile iyi birçok durumda birbirinden ayrımsanmaz ve onların bir ve aynı şey oldukları düşünülür. Hoşnutluk duyma ile iyi durumda olma böylece birbirlerine karıştırılır. Hoş olanı iyi olan ile karıştırmak, duyunun nesnesi olan bir şeyi istençli nesnesi haline getirmek ya da tam tersini yapmaktır. Yalnızca duyu ile bağıntı içinde tasarımlanan hoşnutluk veren şey bir erek kavramı yoluyla aklın ilkeleri altına getirilmiş olur. Duyulara dolaysızca haz veren bir şey üzerine düşünmeksizin onun hoş olduğu söylenebilir. Ancak haz duyumunun sonuçlarına bakan akıl bu dolaylı tutumunda duyulara haz veren şeyi beğenmeyebilir. Akıl yalnızca haz duyabilmek için yaşayan bir insanın varoluşunun kendinde bir değer taşıdığına asla ikna edilemez. Böylece Kant'a göre saf ve koşulsuz bir entelektüel hoşlanmanın nesnesi ahlaksal yasadır. Burada incelemeye çalıştığım iyi ve güzel arasındaki ilişki yerine etik ve estetik arasındaki ilişki demem daha doğru olurdu. Affedersiniz. Etik ve estetik arasındaki ilişki demem daha iyi olurdu. Çünkü iyi, güzelden çok yüce deneyimi ve yücenin uyandırdığı bir saygı duygusuna eşlik eder. Duyusallık açısından yüce de deneyimlenen engeller ahlaksal ilkeler yoluyla aşılabilir. Böylece yüce denilen şey ancak ahlaki temel ilkeler yoluyla tasarımlandığında ilgi çekici hale gelebilir. Kant estetik deneyimin etik kaygılar gözetilmeksizin değerlilik niteliğine sahip olamayacağını düşünür. Tarih bize güzelliğe olan ilginin kökten yasaklanabilmesinin imkansız olduğunu öğretti. Örneğin Kant Tevrat'tan bir söz örnek veriyor. Asla duysal şeylerin imgesini ve ilahi şeylerin imgesini yapmamalısın sözü. Ancak Tevrat'ta Şarkıların Şarkısı bölümüne baktığımızda Baştan sona sanat, şiir olarak, sanat olarak okuyabiliriz bunu. Yani tarihte asla sanatın tümden yasaklandığı bir örnekle karşılaşmıyoruz. İşte Platon'un felsefesi bu açıdan çok yanlış yorumlanıyor. Ama Platon sanatı kovmaz. Ama sanatın belirli ölçütlerini, uygulamalarını talep eder sanatçılardan. Bundan daha ilginç görünen soru, iyiye ve güzele kayıtsız kalınıp kalınmayacağıdır. İyiye ve güzele kayıtsız olduğumuzu en başta kendimizi inandırabilir miyiz? En azından beğeni yargısının bu tür bir yargıya sahip bir kimsenin sorumlu tutulabileceği, bu kimseye hesap sorulabilir kılan bir alan olduğunu düşünebiliriz. Bir şeye sanat yapıtı niteliği yüklenmesi, onun herhangi bir etik ilkeye tabi olmasını gerektirmemesine rağmen bir sanatçının kendi etkinliğinde etik ilkeleri göz önünde tutmasını bekleriz. Kant bu konudaki düşünceye katkısını estetik yargı yetisinin bir diyalektiğini geliştirerek yapar. Beğeni anlayışından yoksun zevksiz kimselerin bu konudaki ortak özellikleri, beğeniyle ilgili kurmaya çalıştıkları yargıların başkalarının onayına ihtiyaç duymadığı, üstelik bu yargının başkaları hakkında da zımni geçerli olduğu şeklindeki basmakalıp fikirdir. Herkesin kendi beğeni yargısı vardır cümlesi, her zevksizin kendisinin kınanmasını önlemek için öne sürdüğü beğeninin ilk basmakalıp sözüdür. İkinci beylik söz ise beğeni üzerine tartışılmaz yargısıdır. Yani biz Türkçe'de buna zevkler ve renkler tartışılmaz deriz. Bu da beylik söz. Kant, fikir ayrılıklarının ortaya çıktığı yerde bu karşıt görüşlerin bir şekilde uzlaşabileceği umudunu korur. Şöyle der: nerede çekişmeye izin verilecek olursa orada birbirleriyle uzlaşmaları için umut olmalıdır. Herkesin kendi beğenisine dayandığı bir durumda beynin bir diyalektiği mümkün olmaz. Beğeni yargısını tartışmaktan neden kaçınılır? Ya da tam tersi, kendi beğeni yargısını evrensel bir kural yapmaya çalışmanın anlamı nedir? Bir konuda karşıt fikirleri ortaya koyan bu sorular, beğeniye ilişkin bir diyalektiğin mümkün olduğunu gösterebilir. Beğeni yargısı hakkındaki bir diyalektik için bu konuda çatışan yargıların, antinomilerin ayırt edilmesi gerekir. Beğeni ile ilgili bir diyalektiğin imkanı, karşı tarafların birbirini yok saydığı ve tasfiye etmeye çalıştığı, beynin kendisinin değil, fakat beynin ilkeleri açısından eleştirildiği bir tutumda yatar. Bu nedenle Kant'tan sonra Schelling, Modern Felsefe Tarihi kitabında Kant'ı Antik Yunan'a benzer bir felsefeyi diriltmekle över, ilkelere dayalı bir felsefe yapar. Yargı yetisinin eleştirisinde de bunu beğeni yargısına ilişkin olarak yapar. Bu son derece önemlidir. Kant'ın böylece estetiğe temel katkısının transandantal beğeni eleştirisi ve onun içinde yer verdiği estetik yargı yetisinin bir diyalektiği olduğu söylenebilir.
Yani beğeni yargısının diyalektiğini ilk yapan düşünür Kant oluyor. Daha önce bu konuyu ilk defa ele alan ama diyalektik olarak değil de ancak beğeni yargısını bir konu haline getiren, düşünmeye değer bir konu haline getiren düşünür yine Edmund Burke'tü. Ama şimdi Kant başka bir katkı yapmakta. Diyalektik bir yargı yetisi her şeyden önce ussallaştırıcı olmalıdır. Başka bir deyişle böyle bir yargı yetisi evrensellik veya a priori olma talebiyle kendisini ortaya koymalıdır. Çünkü diyalektik bu tür yargıların karşı karşıya konuluşlarından oluşur. Bu yüzden estetik duyu yargılarının hoşnutluk uyandıran şey ve hoşnutsuzluk uyandıran şey üzerine uzlaşmazlıkları diyalektik olamaz. Herkesin kendi beğeni yargısında ısrar etmesi, beğeninin bir diyalektiğini sergilemek olmaz. Çünkü böyle bir durumda hiç kimse yargısını evrensel bir kural yapmayı ya da evrensel bir kural olmaya doğru yükseltmeyi amaçlamaz. Böylece beğeni hakkındaki diyalektik, beğenin kendisinin değil, ilkeler açısından beğenin eleştirisinin diyalektiğidir. Çünkü genel olarak beğeni yargısının olağan zemini üzerine birbirleriyle çatışan kavramlar doğal olarak ve kaçınılmaz olarak ortaya çıkarlar. Böylece beğeni hakkındaki yargıların beğeni konusunda yasallık, yasal bir ölçüt sunup sunmadıkları kuşkulu ve tartışmalı bir hale gelir. Kant, etik ve estetik arasında öyle yakın bir bağ kurar ki, ona göre ahlaksal idelerle ilişkilendirilemeyen bir sanat yapıtı bir oyalanma aracına dönüşür. Yalnızca idelere uyarlanan, genişletilen ruh canlandırılmış olur. İşte güzel sanat yapıtlarının başarısı bunu yapma gücüne bağlıdır. Doğal bir şeyi güzellik atfetmek ancak analojiyle, andırımla mümkündür. Ancak gerçekte güzellik tasarımlamanın bir özelliğidir. Güzel tasarımlama bir şeyle ilgilidir ve bu bir şeyin güzel bir tasarımlaması sanat güzelliğini oluşturur. Güzel sanatlardan duyulan haz aynı zamanda kültürdür ve ruhu idelere uyarlar ve dolayısıyla onu böyle haz ve eğlencenin daha da çoğuna alıcı kılar. Aksi durumda ruhu idelere uyarlamaya, genişletmeye çalışmayan bir sanat etkinliği ruhu köreltir, nesneyi yavaş yavaş tiksindirici yapar. Sonuçta kişi kendi için daha da yararsız ve kendinden daha da hoşnutsuz olur. Son söz olarak ruhu idelere yaklaştırma çabası içinde olmayan bir tutumun sanat yapıtlarının varlığından haberdar bile olmadığını söyleyebiliriz. Böyle bir kimse için sanat, yenilik, değişiklik, eğlence, dinlenme ve nihayet dekoratif bir eşya olabilir. Öyle görünüyor ki güzel olana ilgi, ahlaksal olana ilgiyi kendiliğinden uyandırmıyor. Kant'a göre bunun mümkün olması için güzel sanatlar kendinde kalıcı bir hoşlanmanın biricik taşıyıcıları olan ahlaksal ideler ile yakından bir birleşme içine getirilmelidirler. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Metin hocamıza bu felsefenin sine qua non'u olarak saydığımız, yani onsuz olunamazı olarak saydığımız filozof Kant'ın 3. kritiğini merkeze alarak yaptığı güzel konuşma için teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmacılarımızı soruları olan varsa o soruları alabiliriz. Vaktimiz var. Konuşmacılara soru sormak isteyenler var mı acaba?